Herkese yeniden selamlar. Ben Selda, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. E, biliyorsunuz uzun süredir bu kanalda yaptığım çeyiz alışverişi videolarımı paylaşıyorum. Sizlerle yine yeni bir çeyiz alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Bella Maison, English Home ve birkaç farklı yerden aldığım çeyiz ürünlerimi göstereceğim. E, umarım beğendiğiniz bir video olur. Yine her zaman her video başlarken böyle düşünerek başlıyorum. E, çünkü bu ara çok yoğunum. Düğün hazırlığı sürecindeyim. Biraz e, yansıtabilirim bunu sizlere. Kusura bakmayın. Hani çeyiz alışverişi böyle yoğun, yorucu geçiyordu. Evet, ama düğün alışverişi, düğün dönemi emin olun daha yoğun ve yorucuymuş. Tatlı telaşlar diyelim. Bu şekilde hemen başlayalım. Ee, diğer videolar gibi videoda böyle tabak duruşu olur mu? Şöyle bir düşüneyim. Aslında bir kahvaltı takımım var yaptığım. Onu göstereceğim. Masa duruşunu bırakabilirim sizlere videonun sonuna doğru, hem sürpriz olur. Ee, ben normalde biliyorsunuz çeyiz alışverişimi bitirdim. Bunları çok önceden aldım. Yani stokta olan her şeyi aşağı zaten linklerini bırakıyorum. Bütün videolarda gösterdiğim her şeyi aşağıdan bulabiliyorsunuz. Mesela English Home'un şu fincanını ben böyle stokta yakalamıştım. Yani her zaman bulamayabiliyorsunuz. Çok da beğenilen bir fincan. Ee, ki ben paylaştığımda da çoğu kişi bana mesaj atıyor. Fincan nereden, işte nereden bulabilirim tarzında. Ee, Birazdan şuraya bırakacağım Instagram sayfamdan sizlere böyle indirim haberleri ya da stok haberleri, kendimle ilgili kıyafetlerim, tarzım, giyimim, bunlarla ve düğün süreciyle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Yani sadece son benim aldıklarımı paylaşmıyorum aslında. Daha önce aldığım ürünlerin hem stok haberlerini hem indirim haberleri. Mesela işte bu şekerlik indirime düştüğünde English Home şekerlik indirimde tarzında paylaşımlar yapıyorum. Takip etmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde şimdi hemen ürünleri göstermeye geçelim. İlk olarak küçük de olsa Bella Maison markasından yaptığım çeyiz alışverişimi göstereceğim. Sizlere böyle bir pasta takımı aldım. Aslında bunu kahvaltı için düşündüm ben. Şöyle yakından göstereyim, bir yandan da açayım. Normalde çok güzel nevresimleri var. Gerçekten çok başarılı buluyorum nevresim takımlarını ama ben birkaç tane nevresim aldım zaten. Onları normal küçük yorgan boyutu aldım. Hani belki dedim e, yatağa büyük boy king alırım. Nevresimleri de Bella Maison'un böyle şeyleri var. King boy nevresimleri var ve gerçekten güzel. Almışken öyle alırım diye düşündüm. Yine küçük de küçük boyları da tercih edebilirsiniz. Bütün nevresimleri, işte kadehleri, bardakları çok başarılı. Şöyle göstereyim. Böyle hepsi farklı farklı desenli yüz yani face tabakları var. Bunu kahvaltıda da kullanırım diye düşündüm. Ya da böyle pasta sunum yaparım. Şöyle göstereyim hepsini sizlere. Bu markanın böyle işte tabakları ve bir de bardağını aldım sanırım. Birazdan onu da göstereceğim size. altı tane böyle tabağım var. Kahvaltıda çok hoş olur. Özellikle böyle kendim sabah kahvaltı yaparken falan kullanırım diye düşündüm.
Hepsi böyle birbirinden farklı farklı desenli. Kutuda bardak aldım. Meşrubat bardağı diye geçiyor bunlar. Ben biraz böyle büyük bardakları çok beğendiğimi söylemiştim zaten size. Hem de böyle tabaklarla takım olur da diye düşünmedim değil. Şöyle göstereyim. Bunun da üzerinde böyle yine yüz desenleri var. Bir tanesinde böyle gözler var. Böyle şeyde S Waikiki Home'dan aldığım şey vardı ya, bardaklar, biraz onu anımsatıyor. Yine aynı şekilde. dört tane bu arada. Böyle büyük bardakları her zaman beğendiğimi zaten söylemiştim sizlere. Bu daha böyle küçük küçük göz deseninde. Günlük kullanmaya, işte kahvaltıda böyle portakal suyu mesela şunları işte kahvaltı tabağı olarak kullanıp bunları böyle portakal suyu falan sıkar koyarım diye düşündüm. Bir işte dört tane daha isterseniz hani bunu sekizde yapabilirsiniz iki takım alıp ya da böyle benim gibi dört tane alabilirsiniz ama bence yani çok fazla bardağınız varsa dört tane yeterli olacaktır. Şimdi böyle English Home alışverişime geçelim. Bunları ben çok önceden aldığım için stokta olmayabiliyorlar. Özellikle şu ürünler biraz zor bulunuyor stokta. Ben yine bahsettiğim gibi Instagram hesabımdan işte English Home fincan geldi, şekerlik geldi tarzında haberler veriyorum size. Aşağıda yine linklerini bırakacağım. Sizler de işte favorilerinize ekleyip bunları takip edebilirsiniz. Kurutma bezleri var English Home'un. Bunun özellikle çok tatlı bir deseni var böyle yaprak tarzında. Onun ben stoğunu bekliyorum şimdi. Çünkü ben bunu kurutma bezi değil de daha çok böyle şu aldığım masa örtüsüne peçete takımı yapmayı planlıyorum. Bu bildiğin on iki kişilik yemek masası için uygun bir masa örtüsü. Şöyle uç kısımları fırfır detaylı. Bununla çok yakıştırdım. Gerçekten şöyle yakından da sizlere şöyle de göstereyim. Çok güzel uydular. Yani peçetesi olmadığı için, takım olarak satılmadığı için masa örtüsü. Bunun yaprak desenlisi gelirse onu on ikileyip böyle bununla birlikte takım yapmayı planlıyorum. E, bunu da on iki yapabilirsiniz beğendiyseniz ama kahve ile falan kullanırım diye düşündüm ben. Yani çok uydurmadım. Yemek takımı için bence o yapraklı şahane olur. Onun da linkini bırakırım. E, stok gelirse ikisini bir böyle masa örtüsüyle siz de alırsınız. Hem çok uyguna geliyor, fiyatı da uygun, yani indirimde yakalarsanız, hem de böyle bir masa örtüsü takımınız olmuş olur. Böyle bir e, şekerliği var English Home'un. Çok meşhur, fiyatı da çok uygun. Yani çoğu çeyiz dizen herkes almıştır diye düşünüyorum. Bu senenin favorilerinden. Çok da güzel böyle kesme, böyle çizgi çizgi üstünde kurdalesi var. Böyle bir şey, e, şekerliğini aldım. Şuraya koyalım. Yine bu şekilde kahve yanı bardakları var. Böyle ayaklı kadeh deniyor bunlara sanırım. Ben bunun bir tanesini şeyde kullanmıştım nişanımda. Böyle damat kahvesinin yanına koydum. Çok şık durdu. Yani öyle şeylerde de değerlendirebilirsiniz. altı tane var bundan. altı tane aldım. Belki ileride on iki yaparım. Özellikle şu ikili fincanlarıma çok yakıştırıyorum ben bunu. Bu ikisiyle çok şık duruyor. Hani kombin yaptım yine. Diğer kahve fincanlarıyla da çok güzel durur. Cam olduğu için cam ürünler her şeyle oluyor bence.
Bu şekilde iki renkten oluşan fincanı var. Bu fincan bazen stoğu geliyor. Uzun zamandır stokta yoktu. Ben de yine böyle bir stokta yakaladım. Geldiğinde kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Bir de yine böyle ikili bir fincan. Bu da gold. Özellikle her şeyim gold olduğu için bütün ürünleri kullanırım diye düşündüm. English Home fincanı böyle kahve, işte sunumu vesaire gibi ürünleri gerçekten çok hoşuma gidiyor benim. Tabakları da aynı şekilde. Bütün ürünlerim gold biliyorsunuz. Çoğu işte tabağım, işte misafir yemek takımı falan. Onlarla bir şekilde bunu çok güzel kombinlerim diye düşündüm. Bu şekilde aynalı deniyor sanırım bu şeylere, dışı parlak olan fincanlara. Bunun çay fincanı çok almadım ben ya da Nescafe fincanı. E, çok Nescafe'ci değilim. Bunu hep diyorum zaten. Türk kahvesini çok seviyorum ama Nescafe'yi pek böyle aram yok. Ama bunu çok beğendim. Özellikle birazdan göstereceğim. Kahvaltı takımımla çok güzel uyar. İkili almıştım onu da, sonra gidip devamını aldım. Böyle tek tek satılıyordu. Bu fincanı böyle balon muydu? Boncuk fincan diye geçiyor sanırım. Böyle kenarları çünkü yuvarlak yuvarlak boncuk gibi, çok güzel. Rengi zaten harika. Şöyle göstereyim. Büyük de bir fincan. Bu iki kişilik işte nişanlımla bana birlikte kahvaltılarda kullanırız diye düşündüm. Bundan da iki tane var içinde. Ee, ne var başka English Home'dan göstereceğim size. Heh, bir de fincanları var. altı kişilik aldığım meşhur. Bu hepsi farklı farklı desenli olan fincanları. Bunları anneme de aldım, eve de aldım. Bayağı aldım. Çünkü bir ara çok uygunaydı fiyat olarak. Böyle desenleri var farklı farklı. Hepsi altı tane. altısı da birbirinden ayrı desenli. Bu şekilde. Yine şöyle göstereyim. Böyle bir deseni var. Böyle bir deseni var. Tepsi aldım. Tepsiyi de şöyle göstereceğim. Bunu normalde böyle üstüne mum falan koyup e, misafir masasına, yani misafirin ortadaki sehpaya falan koyduğunuzda da çok şık duruyor. Şurası cam gibi. Aslında cam değil sanırım. Mika mı bilmiyorum. Parlak bir şekilde. Böyle yanları gold detaylı. E, üstüne mum falan koyabilirsiniz ya da işte farklı işte tütsüler falan masaya, ortaya böyle sehpaya koyabilirsiniz. Yani dekor olarak da çok şık duracak bir şey ya da normal işte mutfakta fincanlarınızla sunum, pasta, börek gibi şeylerde de kullanabilirsiniz. Çok amaçlı bir şey. Yine goldlu, mavili her şeyimle uyuyor. Yine böyle iki tane kahvaltıda kullanırım diye bu desende tabak tercih ettim. Sadece işte nişanlımla bana kahvaltı yaptığımda her gün farklı tabak kullanmak taraftarıyım. Hoşuma gidiyor. Özellikle e, kahvaltı sofraları bana daha böyle güzel, hoş geliyor. O yüzden böyle kahvaltı tabakları ya da işte bardaktır, fincandır öyle şeyleri alırken daha böyle mutlu hissediyorum kendimi. Bir de böyle makarna tabağını aldım. Bu yeni çıkan serilerden çok hoşuma gitti. Bayağı büyük bu arada. Geniş bir makarna tabağı. Böyle iki tane aldım. Bir bana, bir nişanlıma. Ee, bir de bunun aynı deseninde, yani bunun kombini mi diyeyim, takımı diyeyim, böyle pizza tabakları var. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle.
Bundan da bir bana bir nişanlıma. Ee, şöyle söyleyeyim, büyük boy pizza sığacak kadar büyük. Yani küçük beklemeyin, bayağı büyük. Bu da aynı şekilde şey kalitesi falan çok güzel. Böyle ikisi takım. Bunlar da bana, nişanlıma. Bir ara bunları altı mı yapsam diye düşündüm ama şimdi e, bilmiyorum, yemek masasında altı tane makarna tabağı büyük, kalabalık gözükebilir. Çünkü şey gerçekten büyükler. Benim bir de farklı aldığım bir tabak daha var. Bunu Trendyol'dan bulabilirsiniz. Ben yaşadığım şehirde gittim bir mağazadan aldım. Yani böyle tabak şeyleri satan bir yerden. O da böyle bu şekilde çinili gibi çok güzel. Gerçekten Trendyol'dan böyle linkini bırakırım yine size. E, tabii benim aldığım fiyattan biraz fazlaya alabilirsiniz ama beğendiyseniz siz bilirsiniz. Böyle göstereyim. E, şimdi ben bu ürünleri hep gösterirken size fiyatlarını söylemiyorum. Çünkü fiyatlar biliyorsunuz her şeyin sürekli değişiyor. Allah yardımcınız olsun. Önceden alan her şeyi, yani önceden ne aldıysanız şanslısınız. Şu an hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Gerçekten ben hani her gün bunlara baktıkça diyorum ki iyi ki almışım çok. Bu kadar şeyi alabilmek imkansız geliyor şu an bana. Yeni başlayanlara Allah yardım etsin gerçekten. E, ben size linkleri bırakmadan fiyatlara bakıyorum. Benim aldığıma bakıyorum. Çok yani aralarında dağ kadar fark var. Yani bu insanlar nasıl alıyor diyorum. Her seferinde üzülüyorum gerçekten. O yüzden mesela bu makarna tabağı çok önemli bir şey değil. Yani gidip hemen bunu almayın. Öncelik gerçekten ihtiyacınız olan şeyleri almaya başlayın. Onlarla başlayın çeyize. Ben yine sürekli indirimleri paylaşıyorum. Bu indirimleri kaçırmayın. Gerçekten indirim dışında aldığınız her şeyi çok fazla fiyatla alıyorsunuz. Hani tamam çok fazla eskisi kadar aynı fiyatlarda değil. Yani çok da bir indirim oluyor mu derseniz inanın yani indirim olduğunda bile ben şaşırıyorum fiyatlara. Ama bir şekilde alınması gerekiyor. Önemli olan kendinizi, bütçenizi, ailenizi yormadan almanız. Yani makarna tabağınız olmasın. O çok önemli bir şey değil. Ben bunu dediğim gibi hani bütün eksiklerim bittiği için almışımdır ya da daha önce aldığım için çok uygun almışımdır. Bunları tekrar hatırlatayım. Mesela indirim haftalarında ben çok fazla link paylaşıyorum. Onu da hani bazen e, istemeyenler oluyor, mesaj atıyor. Yani çok fazla link paylaşıyorsun, biraz kendinle ilgili bir şeyler paylaş, düğünle ilgili falan. Ya ben o sayfayı zaten açma sebebim bu olduğu için hani çok fazla kendimle ilgili yani blog tarzında kullanmadığım için sayfayı böyle indirim haberleri ya da çeyizle ilgili paylaşmak zorunda hissediyorum. Yani atmadığımda böyle içim rahat etmiyor. O yüzden onu da anlatayım, söylemiş olayım. Burada devam edeyim. Şimdi ben bunları aldım English Home'dan, işte Bella Maison'dan bunları aldım. Bunlar dışında aldığım şeyler de var. Özellikle English Home tekstil ürünleri var. Havlu, nevresim vesaire. Onları bütün çeyizimin tekstilleri diye bir video çektiğimde göstereceğim. Bunlar dışında bahsettiğim şimdi size kahvaltı takımını göstereceğim. Oturduğum şehirde benim böyle şey sosyete pazarı tarzında bir yer var. Ee, orada böyle tabaktır, e, ev eşyalarıdır, böyle şeyler de satılıyor. Oradan e, şöyle bir kendime kahvaltı takımı yaptım. Bu şekilde kuşlu. Gerçekten çok beğendim. Yani bayılarak kullan- kullanacağım. İki tane almıştım normalde. Sonra ben gittim bunları altıladım. Yani şu servis tabaklarını altı yaptım.
Çünkü altı tane böyle bardak altından aldım. Hemen onu göstereyim. Hatta keşke bardak olsa şöyle hemen bir çay bardağıyla göstersem. Nereden aldım getirdim bu şekilde bardak altı. Şöyle göstereyim. E, altı tane çay tabağı aldım böyle. E, altı da servis tabağı aldım. Dediğim gibi hem kahvaltı yaparım, kahvaltıda kullanırım, hem de böyle işte pasta servisinde falan. Bu şekilde kayıkları vardı. Bir tane böyle kayık aldım. Bunlar böyle tek tek satıldığı için her hafta gittim böyle. Ne geldiyse onu aldım. Böyle e, fiyatları da on T L, on beş T L o tarzda, hani uygun. Çok uyguna geldi bana. E, sonra ben bu takımın set halinde e, Trendyol'da satışında buldum bu arada. Ve e, tabii ki de daha fiyatlı ama hani benim aldıklarımda küçük böyle defolar falan olabiliyor. Defosuz halinde. Hani kendiniz almak isterseniz aşağı onu da linkini bırakacağım. Bu arada bu da böyle büyük bir kayıktı. Bir tane böyle, iki tane öyle, işte üç tane falan kayığından aldım. Yine her gittiğimde bakıyorum, herhangi bir şey geldiyse alıyorum. Böyle yuvarlak meze falan koymaya ya da kahvaltı. Ben de böyle tabaklarından aldım. Dediğim gibi ne varsa ne bulduysam parça parça. Böyle iki tane küçük sosluğundan aldım. Şimdi bir şey aldım. Bunları böyle aldım. Sonra e, annemle Kayseri'de böyle bir çeyiz eşyaları satan bir züccacıya gibi bir yere gitmiştik. Orada da tesadüf gördüm bunu. Şöyle bir şey buldum. E, şansıma bildiğin böyle altı kişilik bir kahvaltı takımı yapmış oldum. Ya da pasta dediğim gibi. Bu şekilde ayaklı, aynı benim aldığım şeyin işte tabakların deseni de kek standı buldum. İşte bunları ben kahvaltıda pankek falan servisinde çok beğeniyorum ya da işte çay saatinde falan kullanırım diye. Böyle bir kahvaltı takımım olmuş oldu. Bunu size masa duruşunu göstereyim. Gerçekten şahane duruyor çünkü. E, almak isterseniz belki aşağı dediğim gibi linkini bırakırım Trendyol'un. O şekilde alırsınız her şey içinde. Yani bunun yemek takımı da var sanırım. Böyle yemek tabağı falan. Hatta oraya da geliyor benim aldığım yer ama çok fazla zaten yemek takımı olduğu için düşünmedim yemek takımı yapmayı ama o şekilde de yapabilirsiniz. Kayseri'deyseniz gidip bakabilirsiniz aynı şekilde oraya. E, bu bunun tarzına çok farklı, çok güzel tabaklar oluyor. Yani çok güzel ev eşyaları oluyor ve fiyatları çok uyguna geliyor. Böyle bir takım yaptım. E, göstereceklerimin hepsi bu kadardı. Sonda böyle bir kahvaltı masası kurayım size videonun sonunda bu takımla. Böyle bir gözümüz, gönlümüz açılsın. Bu arada yine böyle kuşlu şeyleri seviyorsanız beğendiğim bir yemek takımı var benim. Kuşlu. Fiyatı da gayet uygun. altı kişilik. iki tane alıp on iki de yapabilirsiniz. Onu da aşağı linkini bırakacağım. Onu da bakmanızı tavsiye ederim. Hani keşke alsaydım dediklerim arasında ama benim zaten çok fazla var biliyorsunuz. E, bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Dediğim gibi daha English Home ve Bella Maison'dan yapacağım çeyiz alışverişlerim var. Onları da aldıkça size ilerleyen videolarda bu şekilde gösteririm.
E, bugünlük bu kadar. Bu video bu kadar. Bugün biraz böyle şeyim, halsiz gibiyim. Kusura bakmayın. Hava çok sıcak. Bulunduğum oda çok sıcak. Böyle hızlı bir şekilde çok konuşmadan her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yararlı şeyler göstermişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Ee, gösterdiğim her şey günün birinde sizlerin de olsun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Videolar çekerken hem mutlu oluyorum hem de her seferinde çok heyecanlanıyorum gerçekten. Ee, o yüzden gelecek videolarda ben de heyecanla bekliyorum. Yani elimden geldikçe hızlı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bu ara çok yoğunum. Gerçekten hani düğüne az kaldı. Bir yandan işte farklı hazırlıklar vesaire. Ama yine de fırsat buldukça buraya video atacağım. Yani belki düğüne kadar her şeyi gösteremeyebilirim. Olur da eve geçersem evde de göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Yani bütün çeyizimdeki her şeyi sizlerle paylaşacağım. Bu konuda içiniz rahat olsun. Ee, yeni gelecek videolarımı da kaçırmak istemezseniz beni takip etmeyi, zile basmayı unutmayın dedikten sonra kendinize iyi bakın diyerek bu videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.